Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte slime yapıyoruz ama bugün yanımda kim var? Arkadaşım var. Merhaba de.
Merhaba.
Kendisi benden 4 yaş küçük. Üst komşum.
4 yaş değilim ben 6,5.
6,5 yaşındasın, ben de 6 yaşındayım. Hadi şimdi geçelim. Evet, şimdi şampuanları ver. Ver şampuanı. Ses geliyorsa özür dilerim çünkü kardeşim yanda iş yapıyor. Bunu kullanacağım. Bir de bunu kullanacağım. Dur. Açalım. Ay. Koyuyorum. Tamam. Git bana kaşık getir. Koş. Koş koş. Evet, karıştırıyoruz. Getirdiği kaşıkla. Aslında ben aldım. Yapma yapma yapma. Kapatalım. Git tuz getir.
Bir de iki.
Git kuş tuz getir. Karıştırıyorum.
Ayaklarını şuraya koyacağım.
Bu velet de gitti şimdi. Kardeşimle oyun oynayacak. Maz. Kardeşim de erkek bu arada. Videolarımız var onun. Neyse şimdi koyacağım. Ay, yok. Bunu koyacağım. Evet, karıştırıyoruz. Koydum.
Gitme hey.
Az önce çığlık oldu. Bağırma be! Video çekiyoruz herhalde. Hepinizin anasını
Sen ne yaptın böyle?
Boş ver.
Söyle söyle söyle.
Boş ver, boş ver.
Ayıp mı diye yaptın?
Yo, hayır yapmadım. Bokuna koduklarım, kavga etmeyin. Bakın arkadaşlar. Şarjım 6 olmuş. Amanı tutum. Neyse azıcık daha bundan koyuyoruz. Arkadaşlar beğendiniz mi videomu? Hı? Beğendin mi? Bakın arkadaşlar. Oli. Benim bu arada slime koleksiyonum var. Hi. Neyse ben bunu hemen yücük yapıp geliyorum. Hayır. Evren! Ne? Gel bu şampuanları yerine koy.
Merhaba arkadaşlar. Biz içeri geçtik. Slime yükseksiz yapıyoruz.
Yani arkadaşlar dediği şey biz şimdi içeri geçtik. Slime'ımız da oluyor. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Bunu şimdi buzdolabında bekletin kaç saat istiyorsanız. Ama aslında 15 ya da 20 dakika bekletebilirsiniz. Bye.